Ki bana küfür etti, şöyle böyle dedi. Peki özür dilediğini niye söylemiyorsun sonradan?
Ben neye üzülüyorum biliyor musun Aycan?
İşte bu karaktersizlik oluyor. Bu senin yüzsüzlüğün oluyor.
Ben neye üzülüyorum biliyor musun?
Bu senin
Aycan Yanaç 21 Kasım 1998 yılında Almanya Nürnberg'de doğdu. Göçmen anne ve babadan dünyaya geldi. Başarılı isim futbola Nürnberg'le başladı ve daha sonra Köln'de devam etti. Türk kadın futbolcu Almanya'da yetişti. Abisi de kendisi gibi futbolcu ve 2020 yılında Survivor'a katıldı. Forvet pozisyonunda oynayan Yanaç, Temmuz 2015 yılında Alman kulübüne transfer oldu. 2014, 2015 ve 2015-2016 sezonlarında 11 maç oynayan milli futbolcu 3 gol attı. 2016 yılında Nürnberg'e geri döndü. 28 Ağustos 2020 tarihinde ALG Spor takımı ile sözleşme imzaladı. Türkiye 19 yaş altı kadın milli futbol takımına çağrılan Yanaç, milli formayla ilk maçına 4 Ağustos 2015'te UEFA Gelişim Turnuvası maçı kapsamında Bosna Hersek'te çıktı. 7 Nisan 2018'de Estonya ile oynanan dostluk maçı için ilk kez Türkiye Kadın Milli Futbol Takımı kadrosuna davet edildi. 2020 senesinde en sevilen yarışma programlarından biri olan Survivor'da ünlülerde yer aldı. Survivor'da Elif Gören, Sercan Yıldırım, Yunus Emre Özden, Mert Öcal, Ersin Korkut gibi tanınan isimlerle aynı takımda yer aldı. En çok konuşulan isimlerden biriydi. Sercan Yıldırım'la olan dostluğu ve yarışma sırasında aldatıldığına dair iddialar günlerce konuşuldu. O dönem pek sel verip sır verilmedi ama yaşadığı performans düşüklüğü de bunun kanıtı olarak görüldü. Bugünlerde ise TV8 ekranlarının en sevilen yarışma programlarından Survivor 2022 All Star'ın yarışmacı kadrosu açıklandı. Ünlüler ve gönüllüler olarak ikiye ayrılan takımlarda geçtiğimiz senelerin en sevilen ve en beğenilen yarışmacılar yer alacak.
Survivor All Star 2022'nin dev kadrosunda başarılı futbolcu Aycan Yanaç da yer alıyor. Yanaç, Adem Kılıççı, Avatar Atakan, Furkan Kızılay, Mert Öcal, Sercan Yıldırım, Barış Murat Yağcı, Batuhan Karacakaya, Birsen Tokgöz, Sema Aydemir ve Elif Gören ile aynı takımda yarışacak. En başarılı kadın ve erkek yarışmacıların bir araya geldiği Survivor 2022 kadrosunun gönüllüler takımında ise Gökhan Kesel, Ogeday Girişken, Anıl, Hikmet Tuğsuz, Ardahan Uskanbaş, Berkan Karabulut, Yasin Obuz yer alıyor. Aşk hayatıyla ilgili pek gündeme gelmek istemeyen başarılı futbolcunun geçtiğimiz günlerde yaptığı paylaşımla sevgilisi ortaya çıktı. Aycan Yanaç, Zeyt Günay ile aşk yaşıyor.